Hoş söyleyip yüze gülen, daim bir kararda kalan, bir hulusta kalan ya bulunur ya bulunmaz. Evet, sazın elindeyken şöyle bir e, kapıyı aç da bakalım.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
E de görüm ne görüm.
Kurban bu aşıklık öyle çok kolay değil, ustasından örnek alması lazım. Kulak ver kardeşim tarihe, önce makamları çalması lazım. Kulak ver kardeşim geçmişe, önce gönül sazı çalması lazım.
Eyvallah, yüreğine sağlık. Aman ey, bu sanata meyleyen biri edebi erkanı bilmesi lazım. Unutmasın ondan öncekileri, ilmin deryasına dalması lazım. Unutmasın ondan öncekileri, leyli leyli ben kurban. İlmin deryasına dalması lazım.
Aman ey bu bir edep edebiyat yönü bellidir. Bu bir edebiyat yolu bellidir. Düz değildir yolları dikenlidir. Hedefe varmaya çok engellidir. Çilelere talip olması lazım. Hedefe varmaya çok engellidir. Çilelere talip olması lazım.
Aman ey yarım. Aşıklık çok çetin iştir kardeşim, görünüşü gayet hoştur kardeşim. Çırak olan hepten boştur kardeşim, edeple erkanla dolması lazım. Çırak olan hepten boştur kardeşim, kardeşim. Edeple erkanla dolması lazım.
Şahinerdir yanmıyorsan tutuşma, yol bilmeden meclislere katışma. Delme takla sözle olmaz atışma, attığın taş yerin bulması lazım. Delme takma sözle olmaz atışma, köşe taş yerini bulması lazım.
Aman ey, aşkın cehli hal olmalıdır. Aşkın cehli hal olmalıdır. Gönüllere giden yol olmalıdır. Mustafa sohbeti bal olmalıdır. Onu dinleyene bölmesi lazım. Mustafa sohbeti bal olmalıdır. Leyli leyli ben kurban. Onu dostlarına bölmesi lazım.